Makedonya'nın başkenti Ürgüp'teyiz ve burada canımı çok sıkan bir olay yaşandı. Bak biz buraya 80 Türk geldik ortalama. İki otobüs geziyoruz. Kabile olarak yürürken ben en arkadan yürümeye çalışıyorum. Ve Avrupalı kızlar böyle bizim kızların yanından geçerken şöyle bir baktılar ve suratlarını ekşittiler. Böyle bir tiksinerek baktılar. Ve ben orada hemen şunu fark ettim abi. Yani iki tarafı da görüyorum. Ya bizim kadınlarımızın bazıları maalesef açık giyinmekle çıplak giyinmek arasındaki farkı kaybetmiş. Bakın bu dini bir konu değil, tesettürden bahsetmiyorum. Eğer bir insanın kanında asalet, kumaşında kalite varsa o oturmasını, kalkmasını, konuşmasını ve giyinmesini çok iyi bilir. Ama bir kadın ne kadar çıplak geziyorsa o kadar asaletten uzaktır. Ve o kadınlar pis kokar abi. Gerçekten pis kokar. Bu sarımsak kokan ağız gibidir. Bakın ağzım sarımsak koksa o kokuyu bir tek ben alamam. Halbuki burnum çok yakın. Ama etraftaki herkes ne kadar pis koktuğumu fark eder. İşte çıplak gezen kadınlar da aynı böyle kokar. Ve çıplak gezmek kadınla gerçekten çok büyük bir hakarettir. Artık sen kadın olmaktan çıkmış, objeleşmeye başlamışsın ve bunun farkında bile değilsin. O yüzden arkadaşlar açık gezmek ve çıplak gezmek arasındaki farka birazcık dikkat edelim ya. Hani diyoruz ya Avrupa bizi kıskanıyor diye. Avrupa artık bize üzülmeye başlamış. Biz farkında değiliz ya. Vaktini ayıranlara selam olsun. İnşallah yanlış anlaşılmam. Eyvallah.